Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı tavuk göğsü tarifi paylaşacağım.
I guess you're really good at saying what
Bunun için tencereme yüz yirmi beş gram margarin alıyorum. Margarinimi eriteceğim.
suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
Tamamen erimesini sağlayalım arkadaşlar margarinimizin.
Feel short of confidence, my hands begin to shake.
Dilerseniz tereyağı da koyabilirsiniz.
I thought I knew you, but I barely your name.
Margarinim tamamen eridikten sonra içerisine bir su bardağı unumu koyuyorum.
Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe I've been let down again and again and again.
Unumla yağımı bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Unumuzun hafif rengi dönene kadar, kokusu çıkana kadar karıştıralım. Güzelce kavuralım.
And I'm paranoid, what's under my skin.
Evet arkadaşlar, unum güzelce kavruluyor.
I got careless eyes to let you back in. Why do I do this again and again and again?
Böyle kum gibi bir kıvam olana kadar kavuracağız arkadaşlar. Bu şekilde, e, yağ unu bırakacak. bir litre sütümü ekliyorum içerisine. Hemen karıştıralım ki topaklanma olmasın. Sütümüz de soğuk olacak. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edelim.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
Evet arkadaşlar, muhallebim katılaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi bu şekilde muhallebim hazır.
For someone don't even know what you could have done.
İçerisine bir tane vanilya ekliyorum.
To tell you the truth, I love porcelain.
Mikserle arkadaşlar bir dört beş dakika kadar bu şekilde çırpalım. Kıvamının daha güzel olması açısından yapıyoruz bu işlemi.
Çok güzel ipeksi bir kıvam alacak. Devamlı çırpalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu şekilde kare bir borcam kullanacağım.
I guess you're really good at saying what
Bir sudan geçirdim arkadaşlar. Hafifçe ıslak. Muhallebimi borcamıma döküyorum.
suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely name.
Evet arkadaşlar, muhallebimi tamamen borcamıma koydum. Bu şekilde şöyle bir yanlara doğru iyicene yayalım.
Porcelain stuck to your teeth, you got everything, and I can't believe how I've been let down again and again and again.
İyice muhallebimizin oturmasını sağlayalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına kaldıralım. üç dört saat bekletelim. Evet arkadaşlar, bekletmiş olduğum muhallebim hazır. Gördüğünüz gibi katılaşmış, soğudu. Şimdi sunuma geçelim.
Paranoid, it's under my skin, I got careless eyes to let you back in.
Evet arkadaşlar, yalancı tavuk göğsü tarifim gerçekten çok güzel.
Why do I do this again and again and again?
Yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde de sunumunu yaptım. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.